Numaralı duba üçgen camın içinden görünüyor. Vitesimizi geriye aldık. Şimdi burada direksiyonu sola çevirmek istiyorsunuz. Geri gittiğimiz için arabanın arkası ne tarafa gitsin istiyorsam direksiyon çevirmemi de o tarafa yapacağım. Burada sola çevirmeyeceğiz direksiyonu. Düz gitmeyeceğiz ki, arka arka gideceğiz. Benim arkam ne tarafa gidecek? Duvar tarafına doğru, yani yola gitmeyecek ki arkam. O yüzden çevirmeyi de duvar tarafına, yani sağ yöne yapıyoruz. Sol aynada üçüncü dubayı, yani kaldırım kenarındaki dubayı görünce durdum. Şimdi çevirmeyi sağ tarafa yaptım. Arkam içeriye girdi, yani duvar tarafına doğru. Burnum ne tarafa doğru açıldı? Arabanın önü. Böyle buraya doğru geldi, değil mi? Şunu unutmayın. Geri giderken arkam içeri girerse burnum da dışa açılıyor. Önce yarımı çevirdim. Sonra bir tur daha çevirdim. Tekerleklerimi düz yaptım. Şimdi artık dubaya bakacağım. Aynamın arkasında kaldığında duracağım. Şimdi burada da tekrar ne hikmetse sağa çevirmek istiyorsunuz direksiyonu. Burun sağa girecek ya diyor. Yahu düz gitmiyoruz ki, geri geri gidiyoruz burada. Şimdi benim arabamın arkası nerede? İçeride. Arkamın içeriden dışarı dönmesi lazım ki burnum o zaman içeriye girecek. Şimdi sağ aynayı da aşağı indirelim. Tam soldayız. Freni bıraktım. Debriyajı biraz yumuşattım. Şu an paralel oldu bakın. Parkım bitti. Çıkarken de vitesimi bir alıyorum. Aynamı indirmiştim. Aynamı kaldıracağım. Sola sinyal açıp, zaten tam soldaydı, düzeltmemiştim tekerleklerimi. Boş. Ha, göremiyor musunuz? Şöyle geriye dönüp bakın kimse var mı diye.